Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün yaklaşık bundan 40 gün önce takipçimize aldığımız 28 koyun ve 14 tane kuzu vardı. Onun videosunu da paylaşmıştım. Onu izlemeyenler için yukarıya kart bırakayım, onu da izlesinler. Arkadaşlar Ömer abimiz İstanbul'dan çıkıp buraya gelmişti. Kendine yeni ahırı yaptı. Yaptığı ahırı göstereyim dedim sizlere. Almış olduğu koyunları ve yeni doğuran kuzularını göstereyim dedim. Mükemmel bir ikizlik oranı almış kendisi. Çok da güzel şu an devam ediyor. Sizlere böyle bir video hazırlayayım dedim. Ahırını nereye yaptı? Maliyetler hakkında nasıl bilgiler oluştu? Onlar hakkında da bilgiler vereyim dedim. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Şimdi sol taraftan yine güzel güzel güneşli vuruyor arkadaşlar yüzüme. İnşallah güzel çıkıyordur. Bunun için tekrardan kusura bakmayın. Hemen videomuza geçelim. Sizlere şöyle buranın ortamını tanıtayım. Bizim bir keçici Ömer abimiz vardı. Keçici Ömer abinin sayasının önündeyim şu an. Bizim takipçimiz de onun hemen arka tarafına yeni ahır yaptı. Onu da göstereyim sizlere. Evet, şimdi videoya geçelim.
Şu an Ömer abimiz de geldi. Keçici Ömer abimiz. Şöyle Ömer abimizi de tanıyalım, bir gösterelim. Ömer abi nasıl abi gidiyor abi? İyisindir inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür. Yani siz nasılsınız? İyisiniz?
İyi Allah'a şükür abi. Biz de geldik işte bir video yapalım dedik. Seninle beraber seni de görelim dedik. Uzun zamandır videolarda yoksun. Özlüyorlar. Keçici Ömer abiyle video çek falan diyorlar sürekli.
Ya.
Seni de gösterelim dedik bir.
Allah razı olsun düşünenler.
<laughs> Bu dalları ne yapıyorsun abi? Zeytin yapraklarını.
Bu dalları ben şimdi buraya meydana atıyorum.
Evet.
Keçileri orada yediriyorum.
Keçilere yediriyorsun.
Evet.
Yem maliyeti sıfır mı abi?
Yem maliyeti yok şu anda. Sıfır.
Hiç sıfır maliyetle günlük keçi bakıyorsun.
Şu anda hiç yem almıyorum.
Kaç tane keçim vardı Ömer abi? Onu da bir hatırlatalım.
Şu an sezonda 15 keçi vardı işte. Şimdi 29 keçim var.
Şu an 29 tane keçi oldu. Maşallah abi, üretmeye devam ediyorsun. İnşallah daha daha büyük şeylere ulaşırsın.
İnşallah uğraşacağız yani. Ve 50, hedefim 50 yani.
50. <laughs> İnşallah bu sene içinde 50'ye ulaşırsın. Ne diyelim? Doğumlar hakkında neler düşünüyorsun Ömer abi? Keçiler şu an sütten gitti mi artık? Süt sağıyor musun?
Yok sağmıyorum.
Hiç mi sağmıyorsun şu an abi?
Hiç sağmıyorum. 3 tane keçi sağıyorum. Onu da zaten süre enceklerim var, onlara veriyorum.
Ha, 3 tane keçi sağıyorsun. Onları da köpeklere veriyorsun.
Evet.
O enceklerini de çektik abi. Videoda görmüşsündür, izlemişsindir büyük bir ihtimalle. Ömer abimiz şöyle ahırını gösterelim arkadaşlar. Peki abi gebe mi keçiler şu an?
Şu anda gebe ya.
Ne zaman doğumlar başlıyor?
Bir ay sonra başlayacak işte doğumlar.
Bir ay sonra doğumlar da başlayacak artık. Şöyle Ömer abimizin keçilerini gösterelim. Burası yapmış olduğu ahır Ömer abimizin yaklaşık 4200-4500 lira arası civarı fiyat demişti bizlere. Burada onun çekimini de yapmıştık. Ahırını da tanıtmıştık arkadaşlar. Şöyle keçilerinden de bir maşallah demeyi unutmayalım. Artık keçiler gebe. Bu da Ömer abimizin keçileri bunlar.
Keçiler tok, avluda yatıyor hepsi. Ömer abi, ne zaman çıkardın abi bunları en son?
Nasıl?
Yaylıma ne zaman çıkardın?
Yaylıma dün akşamüstü.
Dün akşam çıkardın. Sabah geldin yemini bastın. Zeytin yaprağı mı bastın sabah?
Zeytin yaprağı bastım.
Ama keçiler tok abi, acıkmamış. Yaprak yarıyor demek ki.
Biz hayvancıyız kardeşim.
<laughs> Ya bir şey demedik, hayvancı oldun abi. Abi keçiler tok. Yaprak mı tok tutuyor bunları böyle?
Zeytin yaprağından yemiş yaprağı veriyor bunlara.
Yemiş yaprağı da veriyor.
Tabii.
Oo, o zaman 10 numara abi. Şimdi diğer bizim takipçimizin yapmış olduğu ahırı gösterelim arkadaşlar sizlere. Koyunlarını ve keçilerini gösterelim. Burası bizim Ömer abimizin ahırı. Hemen onun yan tarafında ise bizim diğer koyuncu Ömer abimiz diyelim. Koyuncu Ömer abimizin ahırı var. Şöyle arkadaşlar gidelim yanına, şöyle bir boydan falan göstereyim sizlere. Kaç metrekare olduğunu göstereyim. Biraz da rüzgar var. Rüzgardan dolayı kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar, burası bizim koyuncu Ömer abimizin ahırı. Takipçimizin yeni yapmış olduğu ahırı. Şöyle koyunlarını göstereyim sizlere. Kuzularını göstereyim. İlk koyunları aldığımızda yaklaşık olarak bir 8 tane koyunu doğurmuştu. Ve 13 mü 14 mü yanlış hatırlamıyorsam kuzusu vardı. Şöyle içerisini göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar. Ömer abimiz buraya bir tane oluk koymuş. Bir tane buraya su oluğu koymuş. Şöyle bayağı da uzun. Enleme 18 metrekare arkadaşlar. Şöyle boy olarak da 8 metrekare diye hatırlıyorum. Ömer abi öyle demişti en son. Koyunlarını da şöyle göstereyim. Koyunlara da damga vurmuş. 28 tane koyunu var. Kuzulara meyliyor onlar da hepsi. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Koyunlarına bakıyoruz Ömer abinin ama bir maşallah diyelim. Vallahi kendimden biliyorum, nazar değiyor. Nazar değmesin arkadaşlar.
Şu görmüş olduğunuz boynuzlu kuzu da arkadaşlar bu senenin kuzusu. O da inşallah seneye koç olur. Yani koyunları aşar. Kuzular artık büyüdüğü için emiyorlar. Hemen kuzuları da göstereyim size. Yan taraftan göstereyim. Şurası kuzu kaşa. Bizim kaşak diyoruz. Kuzu bölmesi. Burası da aynı şekilde kuzu bölmesi arkadaşlar. Ya da sağmal koyunlar olur burada. Sağmal koyunları sağar Ömer abi. Yani koyunları buraya haydar. İçeride sağar. Çünkü makineyle değil elle sağım yapacak kendisi. Onun için dar bir alan olması lazım ki koyunları yakalaması kolay olsun. Şöyle yan taraftan göstereyim arkadaşlar sizlere kuzuların bölmesini falan. Burası da bizim çayımız. Çayımızda geçen sene çok yaylım vardı ama arkadaşlar bu sene düzeltiyorlar. Düzelttikleri için de yaylımı kazıdılar. Ömer abimizin dediğim gibi arkadaşlar ilk aldığımızda 8 tane koyunu doğurmuştu. 28 tane koyun almıştık. Şu an ise toplamda 3 tane doğuracak koyunu kaldı artık. Bütün koyunları doğurdu. Şöyle kuzularını göstereyim. Onlara da maşallah demeyi unutmayalım. Arkadaşlar toplamda 25 tane koyunu doğurdu. Ve 41 tane kuzusu var. Bunlar yaklaşık olarak bir ayda, yani 30-35 günde meydana geldi. Onlara da maşallah diyelim. 35 tane kuzu. Otomatik oluk koymuş Ömer abimiz. Artık yeme geçmiş. Kuzular artık görüyorsunuz 1-2 1-2 yeme alışıyorlar. Yani yemiyorlar. Böylelikle şöyle arkadaşlar maşallah onlara da beslenmeleri ve büyümeleri güzel. Kuzular gelişiyor. Ömer abimiz de dişi kuzuları damızlık olarak ayıracak. Erkek kuzuları ise satacak arkadaşlar. Büyük bir ihtimal pazar yerinde 28 tane koyunu var. 42 tane kuzunun içinden ise yaklaşık olarak galiba 25 tanesi dişiydi. 20 çoğunluk olarak dişi, öyle diyelim. Ömer abimizden öyle öğrenmiştim.
Kuzular da artık yeme alışmışlar. Bakın nasıl didiniyorlar. Maşallah arkadaşlar. Koyunlar da kuzuları salacağım zannetti ben. Bağırıyorlar kuzularına. Ama artık koyunlar yayılıma çıkacak. Yani burada yayılmaya çıkacaklar. Ya da Ömer abimiz gelecek şimdi biraz da önlerine hazırlar. Yemeklerini verir. Yani kuzular da koyunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ömer abimiz burada hayvancılığa devam ediyor bakalım. Burası da ahırının önü. Şöyle etrafı size gezdireyim. Ahırını da karşıdan çekeyim şöyle. Brandayı falan kendisi aldı. İkinci el kamyonculardan aldı arkadaşlar. Şöyle bu şekilde ahırı. Bizim keçici Ömer abimizin ahırı burası da, kendisi Ömer abimize yardımcı oluyor. İkisinin adı da Ömer arkadaşlar. Birine keçici birine koyuncu diyorum. Artık oradan anlayın. Evet. Koyunlarını ve kuzularını gösterdik. Koyunları arkadaşlar sakız koyunu. Onları da buradan belirteyim dedim. Soran mutlaka olacaktır. İnşallah hayırlısı olur, bereketli olur. Güzel günler geçirir kendisi buralarda. Güzel paralar kazanmak nasip eder Allah. Böyle diyelim. Evet. Diğer keçici Ömer abimizin yanına gidelim şimdi. Bakalım o neler yapıyor. Keçilerine yaprak indirecekti en son. Keçilerini de şuraya salıyor arkadaşlar. Keçiler orada yaylım yapıyor. Yaprak yiyorlar sıfır maliyet ile. Keçilerine bakıyor. Helal olsun. Ömer abimiz de dişi oğlakları ayırıyor. Erkek oğlakları satıyor. Kendisine damızlık olarak seneye dişi oğlak ayırıyor arkadaşlar. Onlar hepsi de tekeye geliyor. Keçi oluyorlar. Sağmaya başlıyor bir sezonda. Evet. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı sizler istedikçe Allah'a şükür gelecek bakalım. Nice videolar, nice yorumlar geliyor. Umarım her şey daha güzel olur. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendine iyi baksın.